Addis Ababa'ya yaklaşık 4 saat uzaklıkta bir mesafedeyiz. Addis Ababa'nın çevresinde yaklaşık olarak 4-5 saatlik bir mesafede Hursa Köyü. Başkent Addis Ababa'nın doğu kısmındayız. Yaklaşık 240 kilometre mesafede Abbara kasabasındayız. Burası da gene Addis Ababa'nın yaklaşık 5 saat doğusunda Sole Köyü. Türkiye'ye çok selam. Böyle Türkiye'ye, oraya, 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 oraya. Türkiye'ye çok selam. Teşekkürler. İHH.
Yoksul ve unutulmuş bir kıta. Afrika. Yakın tarihi işgal, sömürü ve bunların sonucu oluşan fakirlikle yoğrulan Afrika'da bugünlerde son 50 yılın en büyük kuraklığı yaşanıyor. 1996 yılı itibariyle Afrika'ya birçok kez yardım elini uzatan İHH İnsani Yardım Vakfı bugün bir kez daha Afrika'da.
Milyonlarca insanı kapsayacak olan bir yardım seferberliğini başlatan İHH, 2006 yılını Afrika yılı haline sokacak bir dizi proje için faaliyetlerine başlamış durumda. Afrika'da yaşanan kuraklığın etkileri hızlı ve etkili bir müdahale ile büyük oranda telafi edilebilir nitelikte. Felaketi durdurmak ve milyonlarca hayatın kurtulmasına vesile olmak için geçtiğimiz haftalarda Afrika'ya giden acil yardım ekiplerimiz kıtanın çeşitli bölgelerindeki ilk yardım çalışmalarını tamamladılar. Etiyopya'da acil yardım kapsamında gidilen ülkelerden birisi oldu. Afrika'da kıtlığın vurduğu ülkelerden olan Etiyopya'da bir hafta kalan yardım koordinatörlerimiz ülkede başlatılan yardım projelerinin altyapı çalışmalarını tamamladı. 70 milyonu aşkın nüfusu ile Etiyopya her 10 yılda bir büyük çaplı, her 2 yılda bir de küçük çaplı olarak kuraklıkla yüz yüze geliyor. Normalde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yoğun yağış alan ve irili ufaklı onlarca nehre sahip olan ülke, altyapının yetersizliği sebebiyle su kaynaklarını ıslah edemiyor. Yaşanan kuraklıklarla beraber ülkedeki nehirlerin neredeyse tamamı kuruyor ve Etiyopyalılar ölümcül susuzlukla karşı karşıya geliyor. İnsani Yardım Vakfı İHH, Etiyopya'da 2000 yılında yaşanan ve 12 milyon insanı etkileyen büyük kuraklığın ardından başlattığı kuyu açma çalışmalarına bugün ara vermeden devam ediyor. Ülkenin farklı bölgelerinde 20 adet su kuyusu açan İHH, Etiyopya'nın birçok bölgesinin suya kavuşmasına vesile oldu. İçinde bulunduğumuz günlerde Etiyopya'da yaşanan kuraklık ve buna bağlı olarak oluşan kıtlığın etkilerini yerinde görme fırsatını yakaladığımız Etiyopya'da ilk olarak su kuyularını ziyaret ediyoruz.
Addis Ababa'ya yaklaşık 4 saat uzaklıkta bir mesafedeyiz araç yoluyla. Burası Gırmatta Şimito köyü. Burada bu köyde yaklaşık olarak 500 insan yaşıyor. Bu sudan 500 kişi faydalanıyor, istifade ediyor. Ama bu köyün etrafında da köyler var. Yaklaşık olarak bir yarım saat, bir saat öteden yürüyerek buraya su almaya gelen köylüler var. Bu su kuyusundan 1000 ila 1500 kişi arasında aile istifade ediyor.
5 senedir bu köyde yaşıyor. Bu su kuyusundan faydalanıyor mu?
በዚህ ይሄ ውሃ ጉድጓድ ትጠቀሚያለሽ ወይ አለ።
አዎ።
እንዴት ነው? ጥሩ ነው።
ጥሩ ነው። እየጠቀመባት ነው።
Faydalanıyoruz diyor. Çok iyi diyor. Daha önceden ne yaptığını söyleyeyim ya.
Daha önce yani kaç saat yürüyordu bir su almak için?
በፊት ውሃ ለመውሰድ 5 ዓመት እዚህ ነበርሽ አይደለ? ይሄ ከተሰራ 2 ዓመቱ ነው።
አዎ አዎ።
5 ዓመት በፊት ማለት አራተኛ ዓመት ሶስተኛ በምንድን ነበር ውሃ የምትወስዱት? የት ነበር ውሃ የምትወስዱት?
ውሃ መጥፎ ነው። ከዚህ በፊት ውሃ ከወንዝ ነው የምጠቀምበት።
እ Nehirden alıyormuş.
Nehirden. Nehir suyu tabii son derece bulanık su.
እንዴት ነው? ንጹህ ነው ይሄ?
ንጹህ አይደለም።
Sağlıklı değil.
ከጎርፍ ጋር የተበሰበሰ ውሃ ነው።
Evet, gördük çünkü az önce çok bulanık bir su.
አዎ።
Kirli diyor.
Evet, kirli bir su.
ምን ያህል ይፈጅብሽ ነበር እዛ ለመሄድ ወንዝ?
ኧረ በጣም በጣም ጭቃ የመሰለ ጎርፍ ጋር ተለቃልቆ።
2 saatte gidiyormuş oraya.
Yürüyerek 2 saatte de geliyor.
Bazen de 4 saat olabiliyormuş. Oraya da gidince çok kalabalık olabiliyormuş. Çünkü herkes oradan alıyormuş. Bazen de kuruyormuş. Kuru olduğu zaman başka bir yere gidiyorlar. O da 5 saat.
Yani yaklaşık olarak bir su almak için eve gidip gelmek 4 saati buluyor.
Bir su almak
Bir bidon su için.
ሄደሽ መመለስ ነው ይሄ የሚፈጅብሽ ወይስ ለመሄድ ብቻ ነው?
ኧረ ሄደም ስመለስ ነው።
ሄደሽ ደርሶ መልስ Gidip gelmesi 5 sene, 5 saat.
አዎ።
Evet, yaklaşık olarak şu siyah bidon, bu bidonla gidip gelmesi 4 saat. Sadece bir bidon suyu için 4 saat yürüyorlar bu insanlar.
በቀን ስንት ጊዜ ትሄዳለሽ? አንድ ጊዜ። በቀን ስንት ነው የምትሄጂው?
አዎ፣ ሁለት ጊዜ እስከ ምሽቱ።
<laughs> Günde iki defa gidiyorlar.
አዎ
Yetmiyor.
Ve günde 2 defa gidiyorlar. Çok enteresan. Yani günde 2 defa su ihtiyacını içmek için, acil su ihtiyacını yemek ve içmek için 2 defa yol yürüyorlar. Ne oluyor bu? 8 saat yapıyor.
Yani
8 saat. Yaşlar su almaya, yaşlar su almaya çıkmıyorlar.
yok gençler.
Gençler gidiyor, çocuklar, gençler.
ውሃ ለመውሰድ የምትሄዱት እናንተ ወጣቶች ናቸው አይደለ?
አዎ።
ሽማግሌዎች አይሄዱም። ሽማግሌ አይሄድም።
አይድም፣ አይችልም፣ አይችልም ልጆችም።
ልጆችም አይችሉም። እናንተ ነው የምትሄዱት።
አዎ
ታዲያ ቆይ በቀን 8 ሰዓት በአንድ ቀን ውስጥ 8 ሰዓት ከፈጀብሽ ሁለት ጊዜ ከሄድሽ ውሃ ለመውሰድ ቤት ምን ትሰሪያለሽ?
አዎ አዎ።
በምን ሰዓት ምግብ ትሰሪያለሽ?
ታዲያ የቸግራል፣ ችግር ላይ ነው። ተቸግሬ ነው ከዚህ በፊት።
Yani günde gidip gelmesi 8 saat alıyorsa sadece su alması için, yemek yapması için, ev bakması için, çocuklar bakması için çok zor oluyormuş. Yani kızın zaten %80'i saatler su almaya bitiyor. Gidip gelmekte.
Genelde zaten çocuklar biraz okul çağındaki çocukları zaten su almada kullanıyorlar.
Gittiğimiz bölgelerdeki su kuyularını denetlerken uğradığımız köylerden birisinde karşılaştığımız bir caminin imamıyla dertleşme imkanı buluyoruz.
Amma akkana jee. Afaan Oromoo qalii. Xiqqoo xiqqoo xiqqoo.